Nail Baba! Nail Baba!
Tamam, tamam. Hadi birlikte oynayalım. Merhaba, ben Nail Baba. Araba okuluma hoş geldiniz. Hey bakın, otobüs ile öğrenciler geliyor. Okul otobüsünün içinde bir sürü öğrenci. Hoş geldiniz. Günaydın arkadaşlar. Hadi otobüsten inin bakalım. Derse başlayalım.
<laughs> Ders başlıyor.
Derse geldik.
Oley. <laughs> Biz de ineceğiz. <laughs>
Hey, bir sürü öğrenci gelmiş. Tayolar. Yeşil Tayo otobüs. Kırmızı Tayo otobüs. Mavi ve sarı. Aa, altta da Robocar Poli ekibinden arkadaşlar gelmiş. Mini, şapkalı araba ve bu da sarı bir yarış arabası. Sanırım otobüsün diğer tarafında da başka arkadaşlar var.
Hey, bunlar Robocar Poli ekibi. İtfaiye arabası, ambulans Amber, kamyonet, posta arabası,
Hey, Robocar Poli
ve lifti. Teşekkürler otobüs. Akşam ders bitince zamanında gel.
Bakalım herkes geldi mi? Yoklamayı alalım. Herkes burada mı?
Buradayız.
Buradayız, buradayız.
Herkes derse geldi öğretmenim. Derse başlayabiliriz. Hey Tayo ekibi. Acele etmeyin.
Nail Baba, bir an önce derse başlayalım.
Evet.
Trafik aceleye gelmez. Öğrenmemiz gereken kurallar var. Mesela trafik lambası.
Acaba trafik lambası ne işe yarıyor?
Kırmızıda durmak gerekir.
Kırmızıda durmalıyız arkadaşlar.
Sarı ışıkta hazır ol.
<laughs> Sarı benim rengim. Hazır olmalıyız sarı ışıkta.
Ve yeşil ışıkta geç.
Hadi şimdi trafik lambası kuralını uygulayalım.
Kırmızı yandı, dur.
Evet, durmalıyız.
Evet evet, duralım. Kırmızıda durulur.
Sarı, hazır ol. Yeşil, yeşil. Geçebilirsiniz.
Yeşil ışıkta geçilir. Kırmızıda durulur. Sarı ışıkta hazır olunur.
Yeşilde de geçilir.
Aferin arabalar, trafik lambalarını öğrendiniz.
Nail Baba, Roy, Amber ve ben bütün lambalarda geçeriz.
Çünkü ben hasta taşırım.
Ben de yangına giderim. İtfaiye arabasıyım ben. Ben bir polisim. Suçluları kovalarım.
Evet, haklısınız. Siz acil durum arabalarısınız. Ambulans, itfaiye arabası ve polis arabası. Nasıl yani öğretmenim? Kırmızıda da mı geçiyorlarmış? Evet kamyon. Sadece acil durumlarda. Acil durum olduğunu belirtmek için de tepelerdeki lambalarını yakmalılar ve siren çalmalılar.
O zaman herkes acil durum arabalarına yol vermeli.
Hey Nail Baba, bu çizgiler ne böyle zebra gibi?
Acele etme Lifty. Bir sonraki derste o çizgilerin ne işe yaradığını öğreneceğiz. Şimdi otobüsü bekleyebilirsiniz trafiğe çıkmadan. Hoşça kalın.
Bizim otobüs ne zaman gelecek acaba? Eve gitmeliyiz. Evet evet. Akşam oluyor. Ders bitti.